Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle kamerayı biraz daha geri alalım. Daha giriş yapamadık amına koyayım. Dakika bir sıkıntı bir. Hah. Bugün sizlere PlayStation 3'ü VGA monitöre bağlama operasyonu yapacağız. Öyle diyelim. Önümde şöyle göstereceğim, göreceğiniz üzere bir dünya kablo var zaten şu an. Burada PlayStation 3'üm var. Şöyle ayarlasak imkansızlıklar içerisinde video çekiyoruz. Neyse. VGA monitöre PlayStation 3'ü bağlamayı göstereceğim. Çok çok ucuz aldım bir VGA monitör var. Hafif defolu. Yukarıdan aşağı doğru inene kadar tam ortadan bir piksel hatası var. Böyle bir çizgi iniyor. Benim için önemli değil arkadaşlar, dediğim gibi. Normalde 37 ekran tüplü TV'de oynuyordum. Yani daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Dediğim gibi yapabildiğim en ucuz yöntemle bir PlayStation 3 masaüstü bilgisayarı gibi çevireceğim. Öyle diyeyim biraz daha, hatta burada PlayStation 3'ümde kullandığım klavye. Ne bileyim işte böyle mouse, mousepad'im falan filan var. Oyunlar var, ne bileyim işte şurada bir tane kulaklık var, onun incelemesini çektik zaten. Onu da koyacağım YouTube'a. Önce bunu mu koyarım yoksa sonra mı onu koyarım falan bilmiyorum. Büyük ihtimal önce kulaklığı koyarım, daha mantıklı olur. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere PlayStation 3'lerin arkasında dahili bir VGA çıkışı yok. Bunun için dönüştürücüler var. Bu dönüştürücülerin bir ucu HDMI, bir ucu da VGA çıkışı sağlıyor. Lakin bunların bazı modellerinde jack çıkışı olmadığı için, yani ses çıkışı olmadığı için monitörde eğer dahili bir hoparlör falan yoksa kullanacağınız VGA monitörde hiçbir şekilde ses alamazsınız. Yani dümdüz sessiz oynarsınız. Onun için arkadaşlar burada bir jack çıkışı olduğuna, 3.5 milimetrelik jack çıkışı olduğuna dikkat edin. Yanında şöyle bir AUX kablosuyla geliyor. Bunu da artık Tofaş'ta baslı müzik falan dinlemek için kullanırız telefondan teybe. İşte dediğim gibi ses çıkışı olmasa dikkat edin. O kadar yeterli yani. Bunu HDMI çıkışına bu şekilde takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Basit zaten. Daha sonra şu önümde hemen fişi de yukarıya çıkartayım. Birazdan çünkü fişe takıp deneyeceğiz.
Burada şunu sarmıştım. Ön, böyle masa biraz daha derli. Henüz aldım zaten. Yani daha yeni aldım. Denedim ben sadece. Şimdi de video çekiyorum. Yani önce emin oldum, sonra video çekiyorum. Boşu boşuna uğraşmayalım. Mevzu o yani. Bir ucunu bu şekilde buraya takıyoruz. Burada vida yerleri de var yandaki deliklerde. Bunları böyle iyice sıkıştırıyoruz çıkmasın diye. Bu vidaların olayını hala tam olarak anlamadım. Yani böyle daha iyi oturan bir şey yapsaydınız da vidalarla uğraşmasaydık falan diyorum. Bunu da monitörün arka tarafında şöyle görünüyor mu? Aynen. Buradaki VGA portuna bunu da bağladıktan sonra şöyle hemen ben bağlayayım. Doğru mu bağlıyorum ben? Yok, yanlış. Ters takmışız. Şöyle takalım. Monitör Samsung marka 30 Hz. Yaklaşık bir 20 inç. Tam emin değilim. Yani yanıltmış olmayayım sizi. Burada yazıyor mudur bilgileri? Yok, tam olarak inç bilgisi falan arkasında yazmıyor. Dediğim gibi bunlar zaten defolu ürünlerin olduğu bir depodan aldım ben bu monitörü. Arada bir böyle kayıyor falan. Tam görünmüyor. Böyle kablolamayı yani birbirlerine bağlantı kısmı bitti burada. Şimdi ise yani fişleri takıyoruz. Bu monitörlerin fiş yapıları bu şekilde arkadaşlar. 3 böyle 3 pinli. Yani yanlış olmasın. 3 pinli diye biliyorum ben. Daha doğrusu kendim öyle adlandırıyorum yani. Burası birazcık dar ya, uğraştırıyor yani. Eller de malum biraz büyük olunca. Bak gene yukarı kaymış. Bunu da bağladık şu şekilde. İkisi de şu anda, bunu sikim, kapağı düştü. Kapağını da ben bir tırnağını kırdım galiba ya. Sürekli düşüp düşüp duruyor. Benim eski hurda laptopumdan söktüğüm hard diski takmıştım oraya. Bayağı hurdacı olduk ya biz de. Evet, startı veriyorum. 3, 2, 1. Buna start vermedik ama biz.
Evet. Heh, geldi sinyal. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Menüye bastık inşallah. Heh, son kullanımında düzgün kapanmamıştır diyor. Doğaldır. Üşenip hemen çıkıyoruz. Defosu da burada arkadaşlar. O çok önemli. <laughs> Benim için önemli değil yani en azından. Oyun keyfimi çok öldürmedi yani benim açıkçası. Şimdi ise dostlar burada benim ışıklı RGB kulaklığım devreye giriyor bu ses çıkışı mevzusunda. İsteğe göre hoparlör de bağlayabilirsiniz. Kulak yani 3,5 milimetre jack çıkış, jack girişi olan her türlü böyle ses çıkartan aletleri kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Bunu da arkadaşlar dediğim gibi buradaki 3,5 milimetrelik jack çıkışına takıyoruz. Kulaklık için olanı, mikrofon için olanı boşta kalıyor, haberiniz olsun. Ondan sonra biz buradan ses alabiliyoruz yani her türlü. Ses yalnız birazcık kısık geliyor. Sebebi ne diye soracak olursanız PlayStation 3 hani hem televizyonlarda falan ses açma kısma mevzularından. O yüzden şöyle bir şey, yani burada kendinden ses açma kısmalı şeyleri tavsiye ederim. Yoksa hani böyle sabit durur yani. Pek bir şey fark, yani nasıl diyeyim, böyle oynayamazsınız, bir şey fark etmezsiniz yani. Yani sesi kısayım da 2 dakika ne oluyor diye bakayım diye direkt böyle çıkartmak falan. Ya da ses yüksek, ses alçak falan filan öyle şeyleri yapamazsınız. Böyle yani. Ne yapalım, videoyu sonlandırsak mı? Sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bu HDMI to VGA kablo, yani buna koyayım ne diyeceğimi unuttum ya. Ha. VGA monitörü PlayStation 3 cihazına nasıl bağlanacağını elimden geldiği şekilde anlattım arkadaşlar. Ha, fiyatları falan gelirsek internette bunlar çok farklı fiyatlara satılıyor bu aletler internet üzerinden. Hani mahalle bilgisayarında ne kadar olur falan onu bilmem de. Yani şu fişi 5 liraya satan da var, 20'ye satan da var. VGA kablosunu da aynı şekil. Ben bunu bulabildiğim en ucuz yerden aldım. Kargo karşı ödemeli geldi. 15 liraya bunu aldım. 5 lira da kargo parası ödedim. Malum zaten sokağa çıkamıyoruz hani koronavirüs falan fistan mevzularından. Yani fiyat aralıkları bu şekilde arkadaşlar. Yani internetten alacaksanız çok çok ucuzlara da var, çok çok pahalılara da var yani. O sizin bütçenize kalmış. Kalite olarak sorarsanız yani ne bileyim, şunu takınca yani bu bir anda 4K bir şeye dönüşmeyecek, ekrana dönüşmeyecek yani sonuçta. Benim düşüncem de o şekilde yani. Ya da şunu falan daha pahalı alırsınız. Ama kalite farkı olur mu? Ben hissetmem ya o kadar kalite farkını. Yani hissedecek arkadaşlar vardır, hatta onlara saygı da duyarım. Şaka, boş boş konuşuyorum da 10 dakikayı geçmedi yalnız. Ki para da kazanma falan da aktif değil yani. <laughs> Düz 10 dakika olsun diye böyle birazcık daha konuştum da. Yok, boş verin ya. Dediğim gibi işte elimden geldiği kadar anlattım. Yani bu. Sistem bu kadar. Dediğim gibi yani bu üründe sizin fiyat aralığınıza kalmış tamamen. Beni de izlediğiniz için teşekkür ederim. Hani beğendiyseniz videoyu beğenebilir, yani beğeni butonuna basarsınız. Kanala abone olmak isterseniz de olabilirsiniz. Beni izleyen herkese teşekkür ederim.